Gece geç vakitti. Genç bir adam, ismi Yusuf, Kalecik köy yolunda arabasıyla ilerliyordu. Yol işsizdi, hava pusluydu. Tam koyun girişine geldiğinde bir patlama sesiyle irkildi, arabanın lastiği patlamıştı. Yusuf arabadan indi, sinirle lastiğe baktı ama tamir edemedi. O sırada yolun kenarından yaşlıca bir adam belirdi. Üzerinde eski, köylü giysileri vardı. Gözleri derin, sesi boğuktu. "Zorlanma evlat, gel bizim eve, yemek yiyek. Sabah bakarız lastiğe." Yusuf, adamın davetini kabul etti. Eve vardıklarında içerisi sıcaktı, eski ama temizdi. Sofrada sıcak yemek vardı. Adam adını söyledi. "Benim adım Sefer, köyde bana Garip Sefer derler." Yusuf yemeğini yedi, sonra yorgunluktan uyuyakaldı. Sabah gözlerini açtığında, ev artık aynı değildi. Duvarlar yıkık, tavan çökmüş, yerler toprakla kaplıydı. Evin içi bir harabeydi. Dışarı çıktı, köy meydanına yürüdü. Köylüler onu görünce şaşkınlıkla baktı. Yaşlı bir adam yanına yaklaştı. "Sen nereden çıktın bu saatte?" Yusuf olanları anlattı. Adamın adını söyledi, "Sefer beni evine götürdü." Köylülerin yüzü soldu. Biri fısıldadı. "Garip Sefer, o adam 20 yıl önce oldu. O evde yıllardır yıkık. Sefer'in mezarı koyun arkasında." Yusuf'un elleri titredi. Cebine baktı, gece yediği yemeğin kaşığı hala cebindeydi. Ama paslıydı ve üzerinde 1985 yazıyordu.